Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlere Bir İdam Mahkumunun Son Günü adlı kitabın özetini yapmaya çalışacağım. Aslında bu kitap birazcık farklı. Bu kitapta baş karakterin ruhsal bunalımları, duygu ve düşünceleri anlatılmış. Oralara çok fazla değinir miyim bilmiyorum. Ancak kısaca bu kitapta ne anlatılıyor onları sizlere aktaracağım. Elimdeki kitap yetmiş yedi sayfadan oluşmakta. İş Bankası Kültür Yayınlarından. Kitabın ilk bir ön sözü var. Ön söz mutlaka okunmalı. Çok çok iyi. Hatta kitabın içeriğinden ziyade ben ön sözden çok fazla etkilendiğimi söyleyebilirim. Ön sözden sonra bir de tiyatro metni var. Kitabın ön sözündeki ilk paragrafı önce okumak istiyorum. Daha sonra devam edeceğim. Bu kitabın kaleme alınış nedeni iki türlü anlaşılabilir. Söz konusu olan ya bir bahtsızın son düşüncelerini karaladığı irili ufaklı bir tomar sarı kağıdın bulunup kaydedilmesi ya da bu talihsize rastlayan bir adamın, bir filozofun, bir şairin zihninde takıntı halini alan, bütün benliğine hakim olan, daha doğrusu bütün benliğine hakim olmasına izin verdiği idam düşüncesinden onu ancak bir kitaba dönüştürerek kurtulmasıdır diyor. Yazar bu kitabı yazarken gerçek hayattan esinlenmiştir. Giriv Meydanı'nda yapılan idam sahnelerinden esinlenmiştir. Kitabın ön sözünde yazar idama karşı çıktığını, idamla ilgili duygu ve düşüncelerinden, adaletle ilgili duygu ve düşüncelerinden bahsetmiş. Açık açık idama karşı olduğunu, idamın bir an önce kaldırılması gerektiğini savunmuş. Aynı zamanda yer yer bazı paragraflarda acımasız idam sahnelerinden bize aktarmalar yapmış. Bu idam sahnelerini okuduğumda, yani gerçek hayattan bazı şeyler aktarılmış. Bir insanın nasıl idam edildiği veya birilerinin idam edilirken ne desem baş, başına gelen talihsiz olaylar aktarılmış. Buradaki paragrafları okurken oldukça etkilenmiştim. Bu ön sözden sonra bir de tiyatro metni var. Bu tiyatro metninde kişiler yer alıyor. Bu tiyatro metninde yer alan kişiler bu kitap hakkında duygu ve düşüncelerini ifade ediyorlar. Daha çok okuyan hiç kimse bu kitaptan memnun değiller. İğrenç bir kitap olduğunu ifade ediyorlar. Aynı zamanda konuşan kişiler bu kitabı yazan kişinin bir an önce yakalanıp tutuklanmasını istiyorlar. Kitap hakkında konuşuyorlar. Kitabın olaydan ziyade bir kişinin duyguları aktarılmış diye konuşmalar yer alıyor. Aynı zamanda konuşan kişilerin hepsi idamı destekleyen, suçlunun idam edilmesini savunan kişiler. Şimdi kitabın asıl içeriğine gelecek olursak, bir genç var, adam öldürmekten idam edilmiş. Birkaç gün sonra hakkında verilen kararı öğrenmek için mahkemeye çıkarılıyor ve mahkemede idam edileceğini öğreniyor. altı ay sonra idam edilecek, karar bu. İdam edileceğini öğrendikten sonra zaten onun yaşadığı korku, çok farklı duygular içerisine giriyor. Bunu sizlere aktaramayacağım. O yüzden mutlaka kitabı okumalısınız.
Bundan sonra yazmaya karar veriyor. Eğer yazarsam birileri belki bir şeyleri değiştirmeye çalışır. Belki birilerinin düşüncelerini değiştiririm. Belki hiç kimsenin önemsemediği bir konuda milleti düşünmeye sevk ederim diye düşünüyor. Belki de hakimler, yargıçlar idam kararı verdikleri kişinin bir ailesi, duygusu, aklı olduğunun farkına varırlar diyor. Yok ettikleri insanın bir zekası, hayata güvenen bir aklı, ölüme hazır olmayan bir ruhu olduğunu hiç düşünmemişler midir diye soruyor. Bu kişinin bir annesi, bir karısı, bir de kızı var. Daha çok geride bırakacağı kızı için üzülüyor. Kızı üç yaşında. Yazdığı bu sayfalar belki bir gün daha önce hiç kafa yormadıkları bir konuyu düşünmeye sevk ederler diye düşünüyor. Belki günün birinde onlara bazı katkılarda bulunur diye düşünüyor. Bulunduğu hücrede duvara kazılmış yazıları okuyor. Onların hepsinin birer hikayesi olduğunu ifade ediyor. Onların hepsinin kim bilir nasıl hikayesi vardır diye düşünüyor. Kürek mahkumlarının içler acısı halini görüyor. Onların zincire vurulmalarını, soğukta titreyişlerini, kırbaçlanmalarına şahit oluyor. Burası çok üzücü bir sahneydi. Hatta bu sahneyi gördükten sonra, kürek mahkumlarının ne hale geldiklerini gördükten sonra iyi ki kürek mahkumu olmadım diye düşünüyor. Genç adamı hücreden alıp onu idam edileceği yere doğru götürüyorlar. Onu orada bir odaya kapatıyorlar. Odada bir kişinin daha olduğunu fark ediyor. Bu kişi bir kürek mahkumu, altı ay sonra idam edilecek. Bu kişi kendi hikayesini anlatıyor. Bu kişi kendi hayat hikayesini anlatıyor. Nasıl bu hale geldiğini anlatıyor. Genç adama son kez görmesi için küçük kızını getirmişler. Kızını gördükten sonra kızı onu tanımıyor. Burada kızına sarılıyor. Orada farklı duygular içerisinde kalıyor ve ondan gözyaşlarıyla ayrılmak zorunda kalıyor. Daha sonra da belediye konağına getiriliyor. Orada onun saçlarını kesiyorlar. Halkın toplanmış olduğunu görüyor. Bu arada halk idamı seyretmek, idam sahnesine tanık olmak için toplanmışlar. Hepsi tezahürat yapıyor böyle. İdama doğru götürülürken halkın tezahüratları, halkın kendisini gördükten sonra şapkalarını çıkarması aslında onu bir kral gibi karşıladıklarını düşünüyor. Ancak bir kral böyle karşılanabilirdi diyor. En son orada bulunan kişilere beni bağışlayın, bağışlayın diyor ve kitap bu şekilde bitiyor. Yani anlıyoruz ki genç adam idam ediliyor. Kitabın hem ön sözünde hem de kitabın içeriğinde görüyoruz ki aslında yazar idama çok karşı, idamın aslında çok haksız olduğunu, yargılamanın da biraz daha uzun bir süreç gerektireceğini ifade ediyor. İdama götürülen kişilerin bir aklı, duygusu, ruhu olduğunu ifade ediyor yer yer. Aynı zamanda idam edilen kişiyle bitmediğini, onun geride bıraktığı ailesinin de idamla beraber yok olduğunu ifade etmiş. İdam kararı veren kişilerin ne kadar acımasız, duygusuz olduğunu ifade ediyor yer yer.
Aynı zamanda eleştirdiği bir taraf daha var bence. Bu da halk. Halk çünkü birilerinin ölümünü izlemek için oldukça hevesli. Hatta güle oynaya geliyorlar idam sahnesini izleyebilmek için. Bu arada şunu da ifade etmek istiyorum. Kitap günlüklerden oluşturulmuş kahraman bakış açısıyla anlatılıyor. Buradaki kişi bu halkı gördükten sonra bir gün bunlar kendilerinin idamı için bu sahneye gelmek zorundalar diyor. Kitabın içerisine baktığımızda mutlaka okumalısınız. Ben sizlere aktaramayacağım kişinin duygu ve düşüncelerini, ruhsal bunalımlarını. Çok farklı duygular içerisinde. Özellikle bu ölüm kararından sonra genç adam altı hafta boyunca öldürüleceği günü düşünüyor. Kabuslar görüyor. Hiç rahat edemiyor. Doğru düzgün düşünemiyor. Duyguları çok farklı, karma karışık. Hatta bedenen de kendisini iyi hissetmiyor bu duygulardan dolayı. Çok ağır geliyor. Bazen kürek mahkumu olmalıydım, en azından birazcık gün ışığı görürdüm, nefes alırdım diye de düşünüyor. Bu kitabın çok fazla ayrıntılı özeti yapılamaz diye düşündüm. Aynı zamanda aslında bazı özetlerde okumalar yapıyordum. Okumalar yapabilirdim. Kişinin duygu ve düşüncelerini okuyarak sizlere aktarırdım. Ancak bence bunu siz kendiniz okumalısınız. Mutlaka okumalısınız. İdama götürülen bir kişinin, ölümünü bekleyen bir kişinin nasıl bir ruh hali içerisinde olduğunu göreceksiniz. Aynı zamanda çevresindeki insanlar tarafından aslında şimdiden ona bir ölü gözüyle bakmalarını göreceksiniz. Kendisini değersiz, yok, bir hiç veya daha kötü hissetmesine tanık olacaksınız. Mutlaka okumalısınız.